Trolleyeceğiz.
Ben beni kapattın gibi mi?
Kendisi kapandı Kuzey. Bekle, açıldı.
Açamıyorum. Gelemiyorum.
Dur.
İyi ben lan. Beni yandırın, beni yandırın lan. Ha? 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 Ha?
Ne yapıyorsun? Oynuyor mu Kuzey? Kuzey mi Kuzey?
Ya atma!
Ya atmıyor, atmıyor. Arkadaşlar dedim selamun aleyküm dedim.
Ama beni attın.
Yok.
Ben de şimdi seni oyundan atmam ben.
Atamazsın. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala kema salleyt ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun macid.
İyi ben de şimdi gerek yapıyorum.
Allahümme salli ala Allah.
Ben başlıyorum.
Arkadaşlar ne oluyor böyle, adam <laughs> öldü. Arkadaşlar şimdi bir şey yapacağım da işe yarayacak mı ona bakmak istiyorum.
Kuku kuku. Ben bazı oyunu veriyorum iyi ben.
Neden?
Sen de gelsene.
Arkadaşlar şimdi
Ben yokum iyi ben burada. Artık burada değil yanımda.
arkadaşlar ip yazacağız direkt.
Ben neredesin? Ben neredesin?
Dur geliyorum Kuzey.
Sen neredesin lan?
Ya da admin vereyim Kuzey'e. Gel oyuna. Gel oyuna Kuzey.
Bunu mu?
Arkadaşlar şimdi nasıl kendimize yetki vereceğimizi de göstereyim arkadaşlar. Oyuna giriyoruz. Ben girip geliyorum arkadaşlar. Sonra geliyoruz arkadaşlar. Burada Open'a tıklıyoruz. Sonra buradan server'e tıklıyoruz. Sonra buradan yorumlarda verdiğim şeyi yazıyoruz. Sonra çarpıya tıklıyoruz arkadaşlar. Burada şöyle bir şey geliyor. Onunla şimdi Hub'a tıklıyoruz. Sonra geliyoruz buradan aşağı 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 arkadaşlar.
Bakın burada HD admin owner tıklamayacağız. Buna tıklayacağız arkadaşlar. Kaç kere tıklayın. Bakın arkadaşlar, geldi. Şimdi sonra istediğinizi yapabilirsiniz. İstersen gelin. Buradan setting'e gelin. Sonra prefix'i bu yapabilirsiniz. Rengini de yapabilirsiniz. Görüşürüz.